Çocuk, ailedeki her erkek evlendiğinde babasının önce gelin adayını ata salonuna götürdüğünü fark edince dehşete kapılır. Merak ederek dışarıdaki pencereden bakar. İçeriden garip sesler gelir. Kızlar çıktığında ise kıyafetleri dağınıktır. Babası memnun görünür. Buna rağmen kocaları düğün törenlerine normal şekilde devam eder. Zamanla çocuk büyür, kendi kız arkadaşını eve getirir. Onun da atalarının sınavını geçeceğini düşünür. Ama kız arkadaş salondan çıktığında bambaşka birine dönüşmüştür. Onu döver ve ilişkiyi bitirmek istediğini söyler. Adam şaşkına döner. Babasından gerçeği ister. Babası ataların kızı çok sevdiğini ama kızın onları kabul edemediğini söyler. Bu adamın asla evlenemeyeceği anlamına gelir. Yalnız kalmak istemez. Bu yüzden 10 yıl boyunca birçok kız arkadaşını ata salonuna götürür. Ama her seferinde aynı şey olur. 30'una yaklaşınca son bir kez denemeye karar verir. Bu kız onu asla bırakmayacağına söz verir. Ama salona girer girmez adam garip sesler duyar. Dayanamaz ve içeri girmeye hazırlanır. O anda kız arkadaşı üzerine atlar ve sebepsiz yere onu dövmeye başlar. Adam yine şaşkındır. Salona giren neredeyse her kız onu döver ve ardından terk eder. Gerçeği öğrenmek ister. Ama bu kez babası onu dövmekle kalmaz, bir de depoya kilitler. Neyse ki arkadaşı polisi getirir. O andan itibaren olay açığa çıkar. Ancak babası ataların yalnızca kadınların salona girmesine izin verdiğini söyler. Kadın polis memuru batıl inanca inanmaz ve gerçeği ortaya çıkarmak ister. Ama salondan çıktığında onun da tavrı değişir. Artık adamı düşmanı olarak görür, adam tamamen yıkılır. Daha sonra babası onu Pixiate denilen yere kilitler ve her gün sadece artık yemek yiyebilir. Gece dedesi oradan geçerken durumunu görür ve ona adalet arayacağına söz verir. Ama ertesi gün adam uyandığında dedesinin kaybolduğunu fark eder. Onu aramaya çıkar. Bir kalabalığın odanın kapısında toplandığını görür. Dedesinin ata salonundan yeni döndüğünü öğrenir. Nitekim o da diğerleri gibi olmuştur. Adam derin acı çeker. Artık bunlara katlanmak istemez. Bu yüzden cesaretini toplayarak ata salonuna gitmeye karar verir.